Eğitmen üç D kanalına hoş geldiniz. Ee, bu sefer yapacağımız derste bir önceki derste hazırladığımız bir çalışma vardı yine e, televizyon grafikleriyle ilgili. Ee, burada da o hazırladığımız çalışma buydu. Bu çalışmanın e, hareketlendirilmesi konusunda ikinci bir ders hazırlayacaktık. Bu derste de bunun hareketlendirilmesiyle ilgili bir e, ders hazırladım size. Öncelikle şöyle, yine After Effects'in standart özelliklerini kullanarak yapacağımız bir çalışma olacak. Belki ufak tefek birkaç e, eklenti e, tavsiye edebilirim. Optical Flares gibi mesela. Önce şöyle yapıyorum. E, mesela sol bant e, kısmından örneğin başlayacağız diyelim çalışmaya. Büyük parçalardan küçük parçalara doğru ben gideceğim. Mesela bu sol bantın nasıl gelmesini istiyorsam önce onu e, tasarlayacağım. Burada örneğin birinci saniyede ya da baştan itibaren e, efekt penceresine gelip e, Animation Preset kısmında şurada Grid örneğin e, Transition kısmında C C Grid Wipe var mesela. Bunu kullandığınızda ya da Animation Preset'lerin içinde direkt anime edilmişi var mesela. Burada da anime edilmemişi var. Şu an e, animasyonlu halini ben Grid Wipe kullanırsam şu anda buradaki e, grid sahneye yavaşça şöyle bunu açıyor. Bunu açarken ben şuradaki Grid Wipe seçeneklerinde açısını kırk beş dereceye, cell size'ları da kırka çekiyorum mesela. Daha büyük ızgaralar olsun mesela şöyle. Bu daha iyi. Bu bunu açtığında üzerindeki Animation News yazısı, yani şu, şu yazıda mesela nasıl gelsin? Örneğin buna da e, yine Effect penceresinde Animation Preset, Text e, efektlerin içinde Blur kısmında mesela benim sevdiğim Evaporate diye bir e, geçiş var. Bu text efektini uyguladım. Bu yalnız ters çalışıyor. Şu an yok ediyor mesela. Yani e, animation in değil, animation out olarak çalışıyor şu anda. Ben bunu U'ya basıp key'lerin yerini ters çevirdiğinizde, yani yok olduğu animasyon key ile giriş key'ini yer değiştirdiğinizde, e, Shift F dokuzda da şu en son oturduğu yeri yumuşattığınızda şöyle bir şey elde edeceğiz. Grid oluşurken yazı oluşmaya başlayıp üzerine oturacak mesela bu şekilde. Ve tamamlanmış olacak. Bu güzel. Şu sağdaki e, üst band, yani şu bandı seçiyorum. Buna da mesela e, linear wipe kullanacağım diyelim. Transition wipe'ların içinde şuradaki linear wipe'ı tercih ediyorum. Buna çift tıkladım. Bu da şimdi şöyle bir geçiş efekti yapıyor. Buradan itibaren açıyor. Bunu istersem ters çevirmek istersem Wipe Angle kısmını ters çevirip efektin yönünü çeviriyorum. Yani şu an mesela açıldığı yön şöyle olacak.
Şöyle olacak. Şunu çevirelim şöyle. Evet, şöyle mesela açılı geliyor, bakın şuradan görebiliyorsunuz. Ee, feather'ını birazcık açtım. Soft olsun. Tamam. Grid açılırken o lineer olarak gelecek. O gelirken şuradaki belgesel perşembe kısmında yine e, evaporate dediğimiz, yani bütünlüğü sağlamak için ona da bunu uyguladık diyelim. Bu evaporate efektini ve bunu da U'ya basıp ters çevirdik key'lerini. Yani şu key burada dursun, şu key burada dursun deyip timeline'daki yerini değiştiriyorum. Bant oluşurken yazı bu şekilde gelip oturuyor mesela. Güzel. Bu yirmi olanı da mesela şey kullandık, buna da diyelim. Animation preset, text ve animate in kısmında mesela fade up lines diyelim örneğin buna da. Bu da şöyle oluşsun mesela. Fade up karakter deseydim her biri tek tek oluşacaktı. Bunu sadece biraz başa alabiliriz. Yani bu kadar uzun sürmesine gerek yok. Çok uzun bir e, zamanlama yapılmış ona. Onu biraz daha şöyle başa alabiliriz. Yani bant geldikten sonra yazı ile beraber mesela, hatta biraz belki sonra şöyle yazı oturduktan sonra geliyor gibi yapabiliriz. Bu güzel. Şu üstteki e, noktalı olan e, şu kısma mesela buna e, şey diyebiliriz örneğin fly e, nerede? Rain characters diyelim mesela ya da random fade up diyelim buna mesela. O da şuralarda bir yerde bant oluşurken random fade up dersek onlar da tesadüfi olarak oluşan küçük noktacıklar olarak böyle gelecektir ekrana. Bu güzel. Şimdi o yok, bu da yok, bu da yok. Şimdi alt bandımız bizim. Nerede o? Şu mu? Buna da mesela e, bunu kapattım. Transition e, wipes'ların içinde örneğin e, Iris Cross denen mesela şu geçişi uyguladık diyelim buna. O da şöyle açıyor. Mesela ya da başka bir şey denemek istersek. Hmm, mesela Venetian Blind var mesela, bu da güzel. Buna çift tıkladığınızda bu da şöyle ızgaralarla açıyor. Bakın şöyle ince ince ızgaralar ortaya çıkıyor. Ve bunun açısını yatay olarak çıkıyor bu ızgaralar. Ben bunların açısını mesela kırk beş derece dersem şöyle çapraz çapraz ızgaralar şöyle var. Yaklaşırsam şöyle görebilirsiniz. Bakın şunlar. Bu da böyle açıyor. Bu da güzel. Hem şeyi göstermek için, farklı geçişleri göstermek için kullanıyorum bunları. Alt band yazılar içinde mesela yine bu text efektlerin içinde, transition içinde text kısmında, animate in kısmında mesela um, random fade up diyelim bunlara da mesela. Bunlar da şöyle açılsın. Yani tesadüf üstteki noktalarda yaptığım gibi mesela açılsın. Bu yok, bu yok, bu da yok ve bu da yok. Tamam. Ee, alttaki ızgaramız, yani şu bizim grid dediğimiz ızgaramız mesela. Ee, örneğin buna da yine transition kısmında animate text'i kapatalım. Transition wipe kısmında mesela buna da örneğin iris cross diyelim örneğin buna da. Bu ızgara da şöyle oluşacak. Bu da bir saniye. Bu ızgaraya da örneğin grid'e radial wipe diyelim örneğin. Bu da şöyle açılacak. Bakın şimdi. Izgara şöyle dairesel olarak bir merkezden itibaren açılıyor mesela. Bu güzel. Hafif feather verelim mesela buna şöyle. Soft olarak açılsın. Örneğin şimdi bakın ızgara soft. Kenarları böyle belli belirsiz açılıyor. Güzel. Bu tabi dururken şu background'umuz bizim. Örneğin bu background'umuzda da örneğin şu Venetian Blind'i background uyguluyorum. Çift tıklıyorum. Alttaki imaj yatay çizgilerle açılıyor. Bu çok geniş, e, dar pardon çizgiler. Bunun açısını önce şu kırk beş derece ayarladık diyelim. Ya da öyle kalsın. Fakat şu yirmi dördü açıyorum. Daha geniş bant aralıklarıyla açılsın. Şöyle daha geniş. Örneğin şöyle. Dolayısıyla mesela bu bantlar açılırken üzerine diğer parçalar geliyor. Ya da bunu kırk beş derece yapabiliriz örneğin. Şu açılı olsun mesela. Başa aldım. Sıfıra bastığımda mesela preview yaptığımda bant açılırken şu anda alttaki ızgara ve diğer efektlerde otomatikman bunun üzerine açılıyorlar.
Tabi bu açılırken şu diğerlerini görmememiz lazım. Yani grid, sol band, sağ band, alt band, animation new, belgesel, şunların hepsini seçip U'ya basıp bunların tamamının key'lerini şöyle bir tık daha ileri alabilirim. Yani şunların key'lerini şu aşağıya doğru seçerseniz mesela bu key'leri ben şöyle çok hafifçe kaydırırsam bunlar biraz daha ileride olsun. Yani diğer oluştuktan sonra bunlar gelsin çünkü. Şimdi bu oluşurken diğer parçalar bunun üstüne oluşmaya başlayacak. Ve şu blurlu üzerinde gördüğümüz e, son katmanı da şöyle, yani fast blur dediğimiz bu katmanın da masklarını animate edersek, örneğin mask path'leri burada böyleyken animasyonun sonuna doğru, mesela onun sonuna doğru mask path bir, şöyle göstereyim. Mesela şu diyelim örneğin. Bu mask path'i ben yavaşça şöyle sağa doğru kaydırıyorum diyelim. Örneğin şuraya doğru. Buradaki mask path örneğin şu. Bunu da şöyle sağa doğru kaydırdık diyelim şöyle. Şuradaki mask path'i de örneğin şöyle sola doğru kaydırdım diyelim hafifçe. Yani on saniyede de bu şuraya kadar hareket etti diyelim mesela. Dolayısıyla bunları da şöyle başa aldığımızda hareket eden şöyle bunlar açıldığında hareket eden mask path'lerimiz var mesela. Yine After Effects'in standart özelliklerini kullanarak yaptığımız bir şey oldu. Ve böyle. Yeni başlayanlar için umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.